Antalya Büyükşehir Belediyesi Ramazan'ın ilk gününde mobil aşevi tırımızla iftar yemeği dağıtımına başladık. Her gün saat on sekizde farklı bir mahallede olacağız. Toplam otuz mahallede vatandaşlarımıza sıcak yemek ulaştırarak Ramazan'ın bereketini her eve taşıyacağız.
Ramazan'ın ilk günü böyle bir şey olması bizim için gerçekten güzel bir şey oldu.
Bizim mahallemiz biraz kırsal mahallede olduğundan dolayı, ilk de bizde yemek yardımı olduğundan dolayı çok isabetli oldu. Böyle bir hayrı yaptığı için başkanım ekibine çok teşekkür ederim.
İnan ki ne? Sevindim bu yemeği duyunca, çok sevindim. Hepsine teşekkür ederim. Emeği geçen herkese.
Ayağına taş değmesin Muhittin böceğim.
Bu Ramazan'da bizi unutmadığınız için çok teşekkür ederiz.
Ramazan paylaşmakla, sevgiyle, dayanışma ve iyilikle anlam kazanır. Biz de bu ruhu yaşatmak için mobil tırımızla yola çıkıyoruz.
Muhittin dedemize çok teşekkür ederim. Bize yemek gönderdiği için.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.